Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalında. Bugün size işlem reddedilirse ve Roblox'ta özel sunucu oluşturamazsanız ne yapacağınızı göstereceğim. Genelde bu Roblox'ta her zaman ücretsiz bir sunucu oluşturabilmenizle ilgili. Öyle mi? Genellikle hadi herhangi bir sunucuyu örnek alalım. Burada özel bir sunucu oluşturabilirsiniz. Tamam mı? Başta ücretsiz satın ala tıklarsınız ve işlem başarısız olur. İşte bunun için önce oyuncunun minimum yaşını kontrol edebilirsiniz. Burada böyle bir şey yok gördüğünüz gibi. Ama başka bir sunucu seçerseniz yaş sınırı olabilir. Burada mesela sunucu için 79 Robux gerekiyor. İşte bunu çözmek için önce ayarlara gidip doğum tarihinizi kontrol etmelisiniz. Bu önemli çünkü yanlışsa düzeltmelisiniz ki bu sunuculara erişebilesiniz. Ayrıca ebeveyn denetimlerinin bazı oyunlarda özel sunucu oluşturmayı engellediğini unutmayın. İşte muhtemelen yaş sınırı veya ebeveyn denetimi nedeniyle bazı oyunlarda özel sunucu oluşturamazsınız. Waylohr sizinleydi. Hoşça kalın.